Beyler şimdi Özgür abinin Şahin'ini sanayiye götürüyoruz. Arabayı dedik bu haliyle uğraşmayalım, verelim. Özgür abi zaten hani demiştik hatıra aldı arabayı. Bir para kazanma amacıyla değil. Ya şimdi Özgür abi ben tanıyorum. Siz gördüğünüz kadarıyla tanıyorsunuz. Şimdi çok fazla yüklenen olmuş. Şöyle üçkağıtçı, böyle düzenbaz. Abi adam ee, öyle bir adam değil. Ben tanıyorum. O kadar yüklenmeye de gerek yoktu. Abi dedik artık Özgür abi küstü zaten. Ben de abi videolarda oynamayayım en iyisi. Bu kadar hani ağır konuşanlar olmuş. Kişisel hesaplarına ulaşmaya çalışanlar olmuş. Yani şimdi sen gidip adama sen hani gerçekten üçkağıtçı, düzenbaz bir adam olsa gidip sen ona öyle söylesen. Hani ya ne üçkağıtçılar var piyasada. Ben size bir e, dolandırılma hikayem var, anlatacağım bunu. Bir canlı yayın yapacağım veya soru cevap videosunda da olabilir. Ya o kadar hani sıkıntılı işlere karışan insanlar var ki yani bu adamı böyle böyle esnaf ağzını fazla köpürtüp konuştuğu için böyle fazla yüklenilmiş yani. Öyle değil işte işin aslı. Hani siz diyorsunuz şöyle böyle adam almış beş lira üstüne satmış. E abi geldi adam Ali Bey benden ağlaya zırlaya aldı dedi iki buçuk milyar maaşla çalışıyorum, ilk arabam yok şöyle böyle. E adam rent-a-car işi yapıyormuş abi. Hastanede personel, hastane personelinin arabayı kiralıyormuş. E abi şimdi öyle adamdan nasıl korkacaksın? Öyle adamın ee, şeyi belli değil işte. Ne çıkacağı belli değil. Ama bu adam ağzında yani ben de esnafım, ben de bu arabayı alacağım satacağım. Hani bir Kolpaçino filminde var ya, e, pardon bu ya Şafak Sezer'in bir filminde var. Kardeşim namaz lazım yemin ediyorum sana. Ben bu arabadan beş yüz liradan fazla para kazanmıyorum. Yalan abi. beş yüz lirayla kimse araba satmaz. Bir kazancı olacak ki bu işi yapacak abi ticaret. Şimdi bin bir türlü ticaret var. Adam kum alıyor satıyor, ekmek alıyor satıyor, tuğla alıyor satıyor, araba alıyor satıyor, kumaş alıyor satıyor, pazarcı var adam gidiyor halden domates alıyor satıyor. Sen bu adama abi yüklenebilir misin? Hayır yüklenemezsin çünkü adam ticaret yapıyor dersin. Bir gideri masraf var. E diyorlar galericilerin gideri yok. Abi bu da yani böyle bir sektör. Şimdi kar zarar kardeştir. Şimdi yazın iş yaptık mı yaptık. Herkes yaptı. Bütün galericiler iş yaptı. Şimdi yaklaşık iki üç aydır da bekliyor herkes. Ya şimdi abi işte şöyle oldu da böyle oldu da abi ülkenin ekonomisini galericiler yönetmiyor. Bu kadar basit bir şey değil. Hani ülkede bir ekonomik kriz oldu. Bu sebepten arabalar yükseldi. Elinde arabası olan adam değerlendirdi. Araba piyasası hareketlendi. Millet zannetti ki işte Şahin yirmi milyar oldu ya. Bundan hani iyi değer kazandı. Değerini bulmuşken satalım yirmi liraya. İşte ne alacağız? Şu arabadan alacağız kırk lira. Ee, zannettiler o kırk liralık araba halbuki bir önceki sene yirmi beş liraydı zaten. Millet zannediyor ki öyle hani Şahin yirmi lira oldu, on liradan yirmi lira oldu. Elindeki araba, alacağı araba da yirmi liradan, yirmi beş liradan kırk lira oldu zaten. Öyle bir piyasa var.
Şimdi arabayı bırakalım. Çoğu yeri müziklendireceğim. Özgür abi falan da çıkacak mecburen. İzlemek istemeyen gözünü kaçırsın, ileri sarsın. Yapacak bir şey yok. Adamın arabası arkadaşımız, sevdiğimiz bir abimiz. Şimdi sanayiye doğru gidiyoruz. Bu arada Şaban geldi. Kameramanımız var artık. Sağ olsun çekiyor şu, şu an beni arka koltukta. En yakın zamanda bir soru cevap videosu yapacağız. İnşallah yılbaşı yasağına soru cevabı yetiştirmiş olacağız.
Güzel bir yer çek. Seni seviyorum. Gel içeri. Ya o aşk o rakamları geç.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bu ne yapıyor?
Beyler şimdi Şahin'imizi bıraktık. Ee, şimdi Özgür abi dediğim gibi çok yüklenilmiş. Gerek yok abi. Özgür abi de küsmüş zaten. Özgür abi ne söylemek istersin takipçilerimize?
Vallahi kanka biraz kırıldım kardeşim.
Seni abi üçkağıtçı ilan etmişler.
Aynen kırıldım ya.
Ben diyorum şimdi hani bak ağzın dilinde olanın ağzında şöyle bir laf var ya. Ben geçen duymuştum ne o hani şey yapamadım.
Ben anladım.
Ağzında bal olan arının götünde iğne vardır. Böyle bir laf vardı. Tam olarak bilmiyorum içeriğini ama Özgür abi ağzıyla söyle ben de ticaret işte bu arabayı aldım beş lira üstüne koydum sattım. Adam üçkağıtçı ilan ettiniz. Geldi birisi ağladı zırladı arabayı aldı. Adam hani görüntüde falan garibana gitti oldu da adamlar entekarcıymış. Doğru olmadı yani. Ben buna her zaman inanıyorum ya. İlk anlaştığım kişilerle hani ilk başta Özgür abi bana çok gıcık oluyormuş ilk başta. Ben de ona aynı şekilde öyle söyledi. Bak sonradan iyi anlaştık. Ama ilk başta iyi anlaştığım kişilerle gerisi iyi gelmiyor abi. Hani böyle iyi insanlar ilk görüşte anlaşılmaz diye bir mevzu vardır. İyiliği kötülüğü insanın kalbindedir her zaman. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Özgür abi dediğim gibi küsmüş size. Video çekmeyecekmiş artık bizimle.
Vallahi kanka biraz kırıldık yani. Çok yükleniyorlar.
Çok yüklenilmiş. Öyle dediğim gibi özel hesabına falan ulaşmaya çalışan var ki hani öyle ağır konuşan var, adam esnaf abi.
Abi bize
Dediğim gibi öyle yüklenmeye gerek yok.
kardeşim biz kötü bir şey demedik ki biz. Araba satıyoruz, para kazanıyoruz.
Ya arabayı aldık verdik üstüne demişiz yani. Ne demişiz sanki.
Adam bugün
Dediğim gibi beyler ben tanıyorum yani Özgür abiyi. Bana göre on numara bir adam. İleride de çevirme var <laughs> inşallah çevirmeyiz. Dedim galericilerin bütün arabalarının sigortası, hiçbir arabanın sigortası olmaz bu arada.
çevirmezler bizi ya.
Çevirmeden galerici adam çevirmeden korktuğu tek şey budur.
Vallahi kanka bizim var ya.
Bu arabanın var mı abi?
Tabii tabii biz yaptırıyoruz aylık.
Ben Özgür abi kurallara uyar öyle.
Yani yüz yüz elli lira veriyoruz, yaptırıyoruz kanka yani. Ya zaten mesela zaten bir araba ortalama yirmi beş otuz günde satıyor yani. Bazen on günde. Bazen yani kırk günde satıyor araba.
Ya böyle şimdi benim i otuz için de böyle şeyler yazmışlar ya abi bilmem İşte Allah bilir kaça aldın, utanmıyor musun? Taklalı arabayı doksan liraya satıyorsun.
Ya abi bak ben bir şey söyleyeyim mi?
E şimdi abi benim en uygun ilan benim arabam şimdi. Ben ne yapayım, bedava mı vereyim kalkıp bu arabayı, hani bu işimi bırakayım.
Abi insanlar bak, insanlar bir şey anlamıyor. Yani biz bir rakam söylerken biz hemen ho hemen yükseliyorlar. Kardeşim bak bugün piyasa düştü. Ben bütün arabalarımdan yirmi lira düştüm. Zarar da edeyim. on daha düşsün. on beş daha düşsün. Benim için önemli değil. Araba düşerse benim için daha iyi.
Abi zannediyorlar ki hani galericiler yükseltiyor piyasayı da.
Benim için daha iyi bir arabanın fiyatının düşmesi. Bizim daha çok işimize geliyor.
Alırken de bu sefer uygun alacağız, uygun satacağız.
Alırken uygun alıyorsun, hızlı satıyorsun.
Hızlı satacağız.
Tabii canım. Yani şimdi bu araba mesela bugün kaç para? Yani iki yüz lira, iki yüz on lira piyasa değeri ikinci el.
Hı hı.
Ben bunu geçen sene yani bu aylarda gerçekten yüz on liraya sattığımı hatırlıyorum.
Tabii canım.
Yani bunun beyazını aynı kilometrelisini yani Ford Mondeo bir beş EcoBoost benzinli gerçekten yüz on milyara ben sattım noterde.
Hı hı.
Yani bakıyorsun iki yüz milyar olmuş. Ya bu araba gelsin.
E abi sen mi yükselttin şimdi?
Tamam eski, eski rakamlar hani bak şöyle söyleyeyim, eski rakamları yakalayamayız.
Sen yüz on yaptın, yüz elli yaptın. Sen mi yükseltmiş oluyorsun?
He, ne olur bu araba olsun yüz altmış olsun.
Şimdi ekonomiden hani e, zannediyorlar araba piyasasıyla yükseliyor da beyler her şey zamlandı mı zamlandı.
Tabii canım.
Asgari ücrete bir zam geldi, ufacık bir şey geldi. E, hani diyorlar işte asgari ücret de arttı, o da zamlandı, o da zamlandı. Onunla alakası yok. Beyler şimdi e,
Abi Şahin'e on altı lira on beş lira dedik bu haliyle kimse gelip almadı. bir lira masrafı var.
yani
E şimdi ben onu yaptım. E şimdi ben onu yaptım on altı on yedi. E şimdi diyorum ki yirmi iki yirmi üç. Abi çok.
yok beyler, doksan dokuz model Şahin bakın ya.
Yani bedavaya mı aldık bu arabayı?
yirmi lira, yirmi liradan başlıyor bu arabada, çürük yok, çarık yok.
Ya
Bir tane jant kapağı takacağız.
on iki Pro Max on yedi milyar ya.
Bir tane koltuk kılıfı geçireceğiz, satacağız şimdi. Hani alan adam da böyle hani geçireceğiz mantığıyla düşünmeyin ya. Alan adam da görerek alacak. İçine sinerek alacak zaten. Hani aklı ermeyen adam biz gözünü kapatıp da satmayacağız arabayı.
Hatta senin bir iki takipçin geleceğiz falan filan dedi. Kaç gün bekledik, yaptırmadık arabayı yani.
Ya olur abi öyle şeyler ya.
Öyle hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
E şimdi
Beyler şimdi Şahin'i bıraktık. Ee, yapılacak. Araba yapıldıktan sonra satılacak. Şimdi ilanı isteyen, dükkanın ismini isteyen Özgür abi beyler hani çok art niyetli arkadaşlar. Dükkanın ismini belirtmek istemiyor. Ee, dediğim gibi bir daha da video çekmek istemiyor hani. Belki öyle arkadan markadan gözükürse olur yani bundan sonra. İstek talep olursa. Ee, şimdi benim i otuz ilanına da çok yüklenen oldu. Boş boş duyar kasanlar oldu. Bir iki kişiyle tartıştık bu muhabbetten. Ee, bir iki hala mesaj atmaya çalışan, mesaj atmaya devam eden arkadaşlar var. Bir iki küfür ettim. Vallahi abi çok canımı sıktılar. Bana küfürlü konuştular. Ben de küfürlü cevap verdim. Normalde hiçbir şekilde huyum değildir. İlk, ilk seferde uyarırım. Lütfen normal konuşmaya çalış falan filan. Olmazsa cevap vermeden engellerim. Çok fazla böyle istekte bulundu. Abi bana da ne olur küfür et falan filan ettim. Hiç pişman değilim. Tekrar ederim. Çağırdım da yerim yurdum belli dedim. Ee, yani on altı yaşında bir arkadaş. Bu kadar gerek yok abi şeye. Şimdi duyar kasmaya. Sanki ben böyle hani birini dolandırmaya çalışmışım da o beni böyle yakalamış da kendini böyle arka sokaklarda falan zannediyor.
Beyler şimdi e, soru cevap videosu gelecek inşallah yılbaşına. Şaban yeni geldi. Bu videoyu da o çekiyor şu anda. Bir farklı projeler var yılbaşına doğru. Güzel böyle yasakta üç dört tane video inşallah ayarlamaya çalışıyoruz. Yasaklarda sıkılmamanız için. Tabi talepte olursa e, çalışıyorum. Hani sanayiye falan sürekli gidebiliyorum dediğim gibi ama kameraman olmayınca çekemiyoruz. Bir aksiyon kamerası alacağız. Projeler gelecek. Çekiliş yapacağız. Bir üç beş türlü şeyler gelecek inşallah dediğim gibi. En önce soru cevap videosu gelecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.